Göz adı üstünde görme organımız, kendiliğinden odaklanıp ışık yoğunluğuna uyum sağlayabilen ve ışığı algılayıp elektrik uyarısına çevirebilen organdır. Orbital kemik içerisinde optik sinir aracılığı ile beyinle bağlantılıdır. Göz orbital kemik, göz kapakları, konjunktiva ve lakrimal bezler ile korunmaktadır. Şöyle görüldüğü gibi küresel bir organ. Şöyle genel görüntüyü bir gösterelim. Şuradaki optik sinir aracılığı ile beyinle bağlantılı. Şöyle küresel bir organ. Gözün üç temel tabakası vardır. Dıştan içe doğru bunlar sklera, uvea, retina tabakası olmak üzere. Şimdi bunları sırasıyla bir görelim. En dıştan sklera katmanı ile başlayalım. Bir büyütmeye daha geçeyim. Görüldüğü gibi sklera, şurada biraz fazladan ayrışma olmuş. Bu sayede göstermemiz de kolaylaşmış. Uvea, retina. Bir daha büyütüyorum. Bu büyütmede de bakalım. En büyük büyütmedeyim. Sklera, uvea, şurası da retina. Önce sklera ile devam ediyoruz. Kolajen ve elastik liflerden oluşmuş sıkı ve sert bir tabakadır. Yaklaşık sıfır beş bir milim kalınlığındadır. İç yüzü koroid ile yüzleşir. Şurada iç yüzünde koroid vardır. Şurası koroid. Ve koroidden gevşek bağ dokusu ve elastik bağ dokusu ağı olan subaraknoid lamina ile ayrılmıştır. Şurada biraz ayrışma fazla, normalde bu kadar olmaması lazım. Bura subaraknoid laminaya denk gelmiş olan yerdir. Ön tarafta kornea ile devam eder ve kornea ile devam ettiği sınır limbus olarak adlandırılır. Gözü hareket ettiren kasların tendonları bu skleranın dış kısmına tutunmuşlardır. Bu kaslar bu görüntüde denk gelmemiş. Hematoksilen eozin boyalı bir preparat. Üçlü boyama preparatı da var. Onlar da kaslarda görülüyor. Evet, sklera bu kadar. Skleranın ön bölümü kornea olarak devam ediyor. Şimdi orayı gösterelim. Sklera şurada limbus denilen kısımdan sonra kornea olarak devam etmektedir. Gözün dışa açılan ışığın ilk temas ettiği yer kornea tabakasıdır. Şimdi kornea görüldüğü gibi epitelini ve stromasını görmekteyiz. Yaklaşık bir milim kalınlıkta ve eğim çapı skleradan biraz daha azdır. Şeffaf bir organdır. Kan damarları yoktur. Bol sinir sonlanmaları bulunur korneada. Ön yüzü şöyle görüldüğü gibi apikal epitel hücreleri bulunmaktadır. Üçlü boyamada bir görüntü. Dedik ki gözü hareket ettiren kasların tendonları skleranın dış yüzüne tutunmaktadır. Şu gözü hareket ettiren çizgili kaslar görülmekte. Bu kasların tendonları şuradaki skleranın dış yüzeyine tutunacaklardır. Bakalım bu görüntüde denk gelmiş. Evet, kasların tendonu geliyor. Skleranın dış yüzeyine görüldüğü gibi tutunmuş. Şurası göz kaslarının, tendonlarının skleraya tutunduğu yer. Burası sklera, şurası da koroid tabakası. Dışarıdaki sklera şurada limbusa kadar gelir. Buradan sonra kornea olarak devam eder.